Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kore P U B G hesabımı tanıtacağım. Bu hesabı açalı sadece on iki gün oldu ve bayağı şanslı çıktı bu hesap. Çünkü daha yeni açmama rağmen bir sürü kostüm ve set çıktı. Hazırsanız bunları tek tek göstereceğim. Bazı kafalıklarla setler takım bu arada arkadaşlar. Bu hesap Kore P U B G hesabı olduğu için her şey İngilizce. Ne yazık ki Türkçe dil seçeneği bulunmamakta. Şu kırmızılı destansı set hesabı oluşturduğum ilk gün çıktı. Garip lakin gerçek. Arkadaşlar şimdi setlerinin takımı olan kasketleri ve peruk saçları göstereceğim. Şimdi geldik silah desenlerine.
Şimdi geldik ulaşım taşıtı desenlerine. Sadece motosiklet ve cipte desen var, ikisini de dükkandan gümüş parçacıkla satın almakta bulundum. Sandıktan çıkan herhangi bir araç desenim bulunmamaktadır. Şimdi geldik ifadelere. Bu hesabı yeni oluşturdum, dolayısıyla pek fazla ifadem bulunmamaktadır. Arkadaşlar, rütbemi Taç Ligi'ne getirmeye çalışmakta bulunuyorum. Arkadaşlar, bu Kore P U B G hesabım isteyen arkadaşlık isteği atabilir. Şimdi de üç yıllık asıl hesabımı göstermekte bulunacağım. O hesaba birkaç aydır girmiyorum. O hesabı da böyle tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazmakta bulunabilirsiniz. İşte bu asıl hesabım. Bu hesapta Kore P U B G hesabımdakinin neredeyse on katı kadar kostüm, ifade ve silah deseni bulunmaktadır.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup, like atıp, yorum yazarsanız, kanalımın gelişmesi açısından YouTube kanalıma pek faydanız dokunur ve pek mutlu edersiniz.
Abone ol.